Evet, selamlar herkese. Bugün yeni bir transfer haberi videosu ile sizlerleyim. Galatasaray tarafında sıcak gelişmeler devam ediyor. Milan, Skriniar ile anlaşma sağlandı gözüküyor. Galatasaray, Slovak stoperin transferi için Paris Saint-Germain ile görüşmelerine devam ediyor. Milan Skriniar'ın sezonun ikinci yarısında P S G'den beş milyon euro alacağı bulunuyor. Galatasaray bu rakamın bir kısmını ödemek istiyor. Sarı Kırmızılar ilk olarak iki buçuk milyon euroluk kısım için teklif götürdü. Fakat P S G ise bu teklifi kabul etmedi. P S G ile bu maaşın paylaşılması konusunda görüşmelerin devam eden Galatasaray, anlaşmanın sağlanması halinde yirmi dokuz yaşındaki futbolcuyu sezonun ikinci yarısında kiralık olarak kadrosuna katacak. Paris Saint-Germain ile sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam eden Skriniar, Fransız ekibinde bu sezon beş maçta süre buldu. Bir de oyuncunun yarım sezon için alacağı beş milyon euronun bir kısmının Fransız ekip tarafından karşılanması için ise sıkı pazarlık var. Futbolcu teknik direktör Luis Enrique'nin kadro dışı bırakması da Aslan'ın elini güçlendiren bir detay. Bir diğer haber ise Fenerbahçe tarafından var. Fenerbahçe ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için harıl harıl çalışırken bir yandan ayrılacak oyuncuların da hesabını yapıyor. Sarı lacivertliler transferin ana gündem maddesi olan Anderson Talisca konusunda El Nassr ile de pazarlıklarını tamamladı. Ancak Kanarya Talisca ile olan görüşmelerinde Suudi devinden bir de karşı teklif aldı. Fenerbahçe bu sezon yirmi milyon euro bedelle kadrosuna kattığı En-Nesyri için çılgın bir öneriyle karşılaştı. Geçtiğimiz hafta sözlü olarak bu konuda Fenerbahçe'nin kapısını çalan Suudi Arabistan temsilcisi işi resmiyete dökmeye karar verdi. Suudi basınına bu konuda tam tersi açıklamalar yapılsa da oyuncu için El Nassr otuz beş milyon euroyu masaya koyacak. Fenerbahçe cephesi ise yirmi yedi yaşındaki santraforun performansını inişli çıkışlı olsa da Jose Mourinho'ya sorma kararı aldı. Portekizli teknik adamın bu satışı onaylaması halinde yönetim Faslı golcüyü elden çıkaracak. Sarı lacivertler böylece Talisca yanı sıra stoper, forvet, bek transferleri için geniş bir bütçeye sahip olacak. Bu sezon tüm kulvarlarda Fenerbahçe formasıyla yirmi dört maça çıkan En-Nesyri dokuz gol üç asistlik performans sergiledi. yirmi yedi yaşındaki yıldız golcünün Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin dokuz yılına kadar devam ediyor. Fas milli takımında da forma giyen En-Nesyri yetmiş sekiz maça çıkıp yirmi üç gol attı. Transfermarkt verilerine göre yirmi iki milyon euro güncel piyasa değeri bulunuyor. Bugünlük haberlerde bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.